Bağdat kuşatması tüm şiddetiyle devam ediyordu. Kibirli bir insan olan Hüsrev Paşa, hiçbir komutanın tavsiyesine kulak vermeyerek kendi burnunun dikine gidiyor ve hata üstüne hata yapıyordu. Çadırları e, cephe hattının hemen gerisine taşıdı. Cephe hattına askeri birlik sevk edebilme amacıyla böyle bir şey yapmıştı. Lakin bu hareket ordugahın, çadırların ve malzemelerin düşman topçularının hedefi olmasına sebep oldu. Yani çadırları ve ordugahı e, sapık topluluğun e, top menzilinin içine sokmuş bulunuyordu. Bu durum yapılan top atışları sebebiyle çok ağır zayiatlar verilmesine sebep oldu. İlerleyen süreçlerde gaziler Bağdat hisarlarına doğru on yedi farklı noktadan lağım harekatı yaptılar. Yani yerin altından tüneller kazarak Bağdat istihkamlarının ve kulelerinin diplerine patlayıcılar yerleştirmeye çalıştılar. Lakin e, Safeviler bu tünelleri zamanında fark etti. Bunun belli başlı yöntemleri var. E, tünel kazı, kazıldığını bir şekilde anladılar ve bu tünelleri etkisiz hale getirdiler. Tabi Lağım Savaşı farklı bir savaş. Yerin altında, tünellerde meydana gelen bir çatışma. Gaziler otuz beş gün boyunca Bağdat hisarlarını top atışlarıyla dövdüler. Günde yaklaşık olarak iki bin gülle atılıyordu. Gaziler düşmanların kazdığı hendekleri doldurabilmek için toprak çuvallar kullanıyordu. Toprak çuvallar iki sebepten dolayı kullanılıyor. Birincisi, düşmanın e, hendeklerini doldurarak bir geçiş yolu yapmak, o boşluğu kapatmak. İkincisi ise toprak tepeler yaparak e, düşman kulelerinin daha yükseğine çıkmak ve oradan top atışlarıyla düşmana karşı bir atış üstünlüğü elde etmek. Yani yüksekte olursanız e, büyük bir atış üstünlüğü elde edebilirsiniz. Rebihülahir ayının üçüncü gününde askerler sabah namazını kıldıktan sonra umumi hücum için hazırlıklara başladılar. Düşmanların istihkamları yoğun bir şekilde top atışına tabi tutulmuş ve istihkamların, kulelerin ve burçların önemli bir kısmı yerle bir olmuştu. Artık umumi hücum için hazırlıklara başladılar.
Gaziler umumi hücum başlattıklarında düş-, düşman istihkamlarını aşamadılar. Her ne kadar şiddetli top atışları yapıldıysa da e, Safevilerin istihkamları hala çok güçlü bir haldeydi. Yani yapılan top atışları onların savunma hatlarını kırma konusunda yeterli olmadı. Mücahitlerden bazıları Hisar'ın üst tarafına çıkmaya dahi muvaffak olamadılar. Çünkü düşmanların e, oluşturmaya çalıştıkları o savunma hatları, istihkamlar, burçlar ve hisarlar çok güçlü bir haldeydi ve Safevilerin büyük bir savunma avantajı bulunuyordu. Gaziler yıkıntı bölgelere yaklaştıkları anda hisarların, kulelerinin üst taraflarındaki Safeviler Osmanlı askerlerini ok ve tüfek atışına tabi tuttular. Yapılan şiddetli kurşun yağmuru karşısında gaziler çok ağır kayıplar verdiler. Bu kanlı savaş bir saat boyunca devam etti. Bu başarısız saldırıdan sonra e, İslam askeri geri dönerek e, çadırlarının bulunduğu noktaya geldi. Bu felakete Hüsrev Paşa'nın aceleciliği sebep oldu. Daha istihkamlar yıkılmamışken, düşmanın hisarları yerle bir edilmemişken böyle bir saldırıya kalkışmak askerlerin e, boşu boşuna vurulması manasına geliyordu. Pek çok asker orada şehit düştü. Bununla birlikte e, nehir tarafından yapılan saldırı da çok büyük bir başarısızlıkla sonuçlandı. Gemiler Bağdat hisarlarına yaklaşırken bulundukları zemini doğru düzgün bir şekilde tespit edemediler. E, normal şartlar altında bunun yöntemleri vardır. E, suyun sığ olup olmadığını tespit edebilirsiniz. Lakin Hüsrev Paşa'nın aceleciliği sebebiyle gemilerdeki gaziler buna fırsat bulamadılar ve Hisar tarafına yaptıkları hücumda gemiler o sığ tarafa oturup kaldı. Hareketsiz bir halde öylece kala kaldılar. Askerler e, gemilere terk ederek nehre atladı ve yüzerek kurtulmaya çalıştılar. Bu hengame esnasında bazıları hisarlardan yapılan tüfek atışlarına hedef oldu ve orada bazı askerler şehit düştü. Ee, çarpışmalar esnasında bazı kazalar da meydana geldi. Ee, komutanlardan birisi yanlışlıkla kendi topçuları tarafından vuruldu. Topçulardan birisi bir kaza neticesinde kendi komutanını vurdu. Zalim ve kibirli bir insan olan Hüsrev Paşa'nın komutanlığı sebebiyle Müslümanlar üzerine ard arda felaketler yağdı. Bu Bağdat kuşatması çok büyük e, feci olaylarla sonuçlandı.
Bu çarpışmalar esnasında Genç Osman nehir tarafından hücum etmekle vazifeliydi. Ee, yapılan saldırıda Genç Osman topuğundan bir okla yaralandı. Ee, hal böyle olunca nehre düştü. Nehre düşmesi üzerine arkadaşlarından birisi başındaki sarığı çözdü ve Genç Osman'ın bulunduğu yere sarkıtmaya çalıştı. Osman Bey sarığın ucundan yakaladı. Ee, ancak akıntının şiddetinden dolayı arkadaşını da nehrin içine çekti. İkisi birden nehre düştüler. Büyük bir mücahit olan Genç Osman ve arkadaşı da bu şekilde mağlup oldular. Doğrusunu Allah bilir. Çarpışmalar esnasında Zor Murteza adında bir paşa vardı. Bu kumandan çok yiğit bir insandı. Ee, yanındaki askerlerden birisine kelime-i tevhid sancağını burçların üzerine dikme emri verdi. O gazi burcun üzerine çıkıp bayrağı diktiği zaman yüzlerce düşman kurşununa hedef oldu ve saniyeler içerisinde şehit düştü. Ee, Murtaza Paşa yanında bulunan diğer askere bayrağı dikmesi için emir verdi. O asker de çıkıp bayrağı düzelttiği, diktiği zaman e, yine aynı şekilde Safevilerin yaptığı atışlar sebebiyle şehit düştü. Hal böyle olunca Murtaza Paşa e, büyük bir gayret sarf ederek Hisar'a bizzat çıktı ve o bayrağı bizzat kendisi dikti. E, ve bun, bu aşamadan sonra göğsüne bir kurşun alarak o da şehit düştü. Canı pahasına Safevilerle bu şekilde şiddetli bir şekilde savaştı. Hüsrev Paşa gibi münafıkların yanı sıra böylesine kahraman insanlar da bulunuyordu. Cihat konusunda büyük gayretler sarf eden mücahit kişiler. Gazilerden bazıları yine aynı bu şekilde e, korkusuzca düşmana saldırırken vurularak şehit düştüler. Kuşluk vakti olduğunda gaziler ağır kayıplar vererek çadırlarına geri döndü. Bu olaya sebep olan şey Hüsrev Paşa'nın kibri ve tedbirsiz davranışıydı. Düşman istihkamları, hisarları ve burçları bu kadar sağlam ve güçlü bir haldeyken askerleri karınca sürüsü gibi umumi bir halde hücuma kaldırmak düpedüz ordunun zayiat verdirilmesi anlamına gelir. Çünkü o istihkamları ve kuleleri, o burçları aşabilmeniz mümkün değil.
Daha burçlara yaklaşmadan düşmanın ok ve tüfek atışıyla karşılaşırsınız. O güçlü savunma hatlarının aşılabilmesi mümkün değildi. Öncelikle düşmanın istihkamları yıkılması gerekiyor. Yani sabırsız davranıldığı takdirde bu şekilde ağır kayıplar verilebilir. Hak Teala cümlesine rahmet eylesin. Murtaza Paşa şehit olmadan önce etrafında bulunan herkes onun durumuna ağladı. Zira kendisi çok büyük bir kahramandı. Kasım ayının gelmesi sebebiyle sefere artık ara verdiler ve geri dönüş yolculuğuna geçtiler. E, yapılan saldırıların tamamı başarısız olmuştu. Hüsrev Paşa e, yaptığı hiçbir işte insanların e, fikrine değer vermiyordu. Her zaman kendi fikrinin doğru olduğuna e, inanan birisiydi. Aşırı derecede kibirli ve münafık bir insandı. Nitekim Hemedan şehrinde de çok büyük zulümler yaptı. Koskoca bir İslam şehrini yerle bir etti. Ve, ve o bölgelerdeki binlerce Müslümanın çok büyük sıkıntılar içerisine düşmesine sebep oldu. Müslümanların canını ve malını koruma noktasında hiçbir hassasiyet taşımıyordu maalesef. Nitekim Bağdat muhasarasından sonra da yaklaşık on bin civarındaki askeri Safevilere yem yaptı. Ee, Hille kasabasında yaklaşık on bin asker bırakmıştı. Güya bu askerler e, Bağdat şehrine girip çıkan erzakları sabote edecekler ve Bağdat şehrindeki Safevileri zayıf bırakacaklardı. Halbuki tam tersi mevcuttur. Yani bu askerler Safevi ordusunun saldırısına maruz kaldıkları zaman e, birincisi herhangi bir karşılık veremezler. İkincisi de bu kadar uzak bir bölgeye Musul tarafından asker sevk etmek çok zor bir iş. Çünkü aradaki mesafe çok fazla. Hille bölgesindeki askerler bir saldırıya maruz kalırlarsa veyahut da başka bir problemle karşılaşırlarsa Musul tarafındaki askerler Hille tarafındaki askerlere herhangi bir yardımda bulunamaz.